Merhabalar, Fatma Hanım'la Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Evet, yazları gençlerin vazgeçemediği böyle meyveli soğuk çaylar. Özellikle şeftaliyi çok seviyor bizim çocuklar. Bunları ben de zaman zaman evde yapıyorum. Burada 3 şeftalim var, 5 su bardağı suyum var, 1 çay bardağı şekerim var. Öncelikle şeftali suyunu hazırlayalım. Sonra çay faslına geçeriz. Şöyle doğradığım, yıkayıp doğradığım şeftalilerimizi çok uzamasın diye o yıkama aşamasını göstermedim. Şöyle şekerimi ve 5 su bardağı kadar suyumu şöyle döküyorum. Kapağını kapatıp ocağa alıyorum. Kaynadıktan sonra 10 dakika kaynatacağım. Ve şimdi çayıma suyunu, demini demleyeceğim. 2 su bardağı suyumu öncelikle kaynatacağım ve 2 tane de poşet çay kullanıyorum. Suyum kaynadıktan sonra onları da demliyorum. 2 su bardağı kullanıyorum. Evet, artık şeftalilerim kaynamaya başladı ve bir 10 dakika tutacağız. Şöyle bakın, rengini vermeye başladı. Bir 10 dakika kaynasın. Artık daha sonra alacağız. Yine kapağını şöyle yapalım. Artık şeftalilerimi ocaktan alıyorum. Altını kapatıp şöyle soğumasını beklerken çayı da demledim. Şöyle göstereyim. Böyle demledim. Çayım da hazır. Evet, balkonumdaki nanelerden de şöyle iri yapraklarından güzelce koparacağım. Burada da fesleğenim var eski bakın. Mis, muhteşem. Başka bir kapta kırmamak için yine şeftalilerimizi boşa gidermeyeceğiz. Blender'dan geçirmiyorum. Çok posalı olmaması için şöyle süzgeci alıyorum ve bunların içindeki kalan suyu da hafiften aşağı geçmesi için şeftalilerimi süzdüreceğim. Blender'dan geçirsek biliyorsunuz çok posalı olur. O da çayda hoş olmaz. Onun için böyle bir yöntemle yapıyorum. Ve şöyle bir hafif hafif kaşıkla bastırıyorum. Bunları da atmıyoruz. Böyle bir poşetleyip buzdolabına koyun. Herhangi bir tartta kullanabilirsiniz. Kurabiyelerde kullanabilirsiniz. Meyveli kurabiyelerde. İşte sabah kahvaltılarında marmelat niyetine yiyebilirsiniz. Ben size çabuk sonucu gösterebilmek için biraz ılıyınca hemen yapıyorum. Çünkü çok soğuması lazım ki Bu da bayağı bir vakit istiyor. Siz soğutarak yapın. İyice soğusun. Benimki de soğudu sayılır. Yani birazcık un duman çıkıyor ama evet, şöyle bunu boşa götürmüyoruz. Kenara alıyorum. Ve şimdi çayımı 2 su bardağı hazırladım. Çayımı süzeceğim bunun içine. Şöyle bir su bardağı bir döküyorum. Ve bir daha döktüm şimdi. Biraz böyle bunun içine atacağım buz. Biraz da bardaklarıma koyacağım. Şöyle. Şimdi bunu artık sürahime alacağım. Evet, sürahime süzdüm artık. Ve şimdi servis yapacağım. Bir iki tane buz atayım şöyle bardağımın içine. Ve bir iki dilim şeftali, birer şöyle nane koyuyorum. Şöyle güzelce bakın. Bu kadar yeterli. Yanlarına limon da koyabilirsiniz ama bunun şeyi şeftali olduğu için şöyle bir de çubuğumuzu koyduk mu artık meyve suyumuz, daha doğrusu soğuk çaylı şeftali suyumuz hazır. Çayımız hazır. Balkondan naneleri de balkonlarınıza dikebilirsiniz kendiniz. Şöyle bakın. Çok güzel oldu. Tavsiye ediyorum. Doğal anne usulü evde yapabileceğiniz bir tarif. Allah Teala hepimize yapmayı ve içmeyi nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.